Merhaba değerli öğretmenlerim. Dramanın değerlendirme aşamasında ya da tartışma düzeyleri dediğimiz zihinde canlandırma düzeyi, tanımsal düzey, duyusal düzey, bilişsel düzey, yaşantısal düzey ve etkinliği geliştirme düzeyinde sormuş olduğumuz soru tipleri var bizim. Öğretmenin çocuklara yöneltmiş olduğu soru tipleri on adettir. Bunlar açık uçlu soru, kapalı uçlu soru, duygusal soru, olgusal soru, yaratıcı soru, tehdit edici olmayan soru, özel soru ve genel soru, birincil soru ve ikincil soru olmak üzere on adettir değerli öğretmenlerim. Peki Mustafa Hocam anlatıyorsun ama gelir mi bunlar? Gelir tabii ki. iki bin yirmi K P S S'de geldi zaten. iki bin yirmi K P S S'de bize açık uçlu soruyu sordular değerli öğretmenlerim. Ve çoğu öğretmenimiz o sınavda, o soruda duygusal soru şıkkını işaretledi. Ancak sorumuzun cevabı açık uçlu soruydu. Hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim deyip soru tiplerimizle başlayalım. Açık uçlu soru. Yanıtın içinde gizli olmadığı, başka bir deyişle, başka bir ifadeyle yanıt verecek olan katılımcının, çocuğun ya da kişinin yanıtına belirli bir yol göstermeyen sorudur. Yani öğretmene şunu demek istiyor. Sen bu soru tipinde öyle bir soru soracaksın ki diyor, çocuk bana sadece bir cevap vermeyecek diyor. Birden fazla cevap verecek diyor. Fikirlerini, düşüncelerini sırasıyla dile getirecek diyor. Örnek verelim değerli öğretmenlerim. Evde yalnız başına kalan bir çocuk sizce ne hisseder? Biz ne cevap veririz? Korkar, ağlar, bir o yana bir bu yana kaçar. Annesinin ve babasının bir an önce gelmesini bekler. Stresli hisseder. Bak birden fazla cevap verdik, bir cevap vermedik. Diğer bir sorumuza bakalım. Alışveriş sırasında kaybolan çocuk sizce ne hisseder? Bak yine birden fazla cevap vereceğiz değerli öğretmenlerim. Korkar, ağlar, bir o yana bir bu yana koşar, birilerinden yardım ister. Bak birden fazla cevap verdik. Bir cevap vermedik. Bir diğer sorumuza bakalım değerli öğretmenlerim. Ailesiyle pikniğe giden çocuk sizce ne hisseder? Ne cevaplar veririz değerli öğretmenlerim? Sevinçlidir, mutludur, ilk defa dışarıya çıkmıştır, ilk defa ormanları, ağaçları görmüştür. Ailesiyle birlikte ilk defa ormana gelmiştir. Bak birden fazla cevap verdik değerli öğretmenlerim. Sadece bir cevap vermedik. Biz bu yüzden bu soru tiplerine ne diyoruz? Açık uçlu soru diyoruz değerli öğretmenlerim. Geldik kapalı uçlu soruya. Açık uçlu soru ve kapalı uçlu soru birbirine karıştırılır. Kapalı uçlu sorularımız beklenen yanıtın sorunun kendisinde mevcut olduğu ve bu yapısı nedeniyle yanıt verecek olana yani katılımcıya fazla bir düşünme ve seçme olanağı bırakılmaz. Yani bize diyor ki değerli öğretmenlerim, korkar mı korkmaz mı? Benim için bir cevap önemli. Üzülür mü üzülmez mi? Benim için bir cevap önemli. Ağlar mı ağlamaz mı? Bana bir cevap ver diyor. Birden fazla cevap verme diyor. Zaten sorunun içerisinde benim cevabım var diyor. Bu yüzden kapalı uçlu sorudur diyor. Örnek verelim. Evde yalnız başına kalan çocuk korkar mı korkmaz mı?
Bizden bir cevap istiyor değerli öğretmenlerim. Biz ne diyeceğiz? Ya korkar ya da korkmaz. Bak bir cevap verdik. Soruyu değiştirelim. Evde yalnız başına kalan çocuk korkar değil mi? Ne cevap veririz değerli öğretmenlerim? Evet korkar ya da hayır korkmaz. Açık uçlu soruda ne demiştik değerli öğretmenlerim? Evde yalnız başına kalan bir çocuk sizce ne hisseder? Birden fazla fikri, düşünceyi dile getirmiştik. Ancak kapalı uçlu soruda bir fikir söylüyoruz. Korkar mı korkmaz mı? Alışveriş sırasında kaybolan çocuk üzülür mü üzülmez mi? Bir cevap. Evet üzülür ya da hayır üzülmez. Soruyu değiştirelim. Alışveriş sırasında kaybolan çocuk üzülür değil mi? Evet üzülür ya da hayır üzülmez. Bak yine bir cevap verdik. Ancak açık uçlu soruda birden fazla cevabımızı, düşüncemizi, fikrimizi dile getirmiştik. Ormanda ailesiyle pikniğe giden çocuk kaybolursa ağlar mı? Cevabımız ne olur değerli öğretmenlerim? Evet ağlar ya da hayır ağlamaz. Soruyu değiştirelim. Ormanda ailesiyle pikniğe giden çocuk kaybolursa ağlar değil mi? Cevabımız ne olur değerli öğretmenlerim? Evet ağlar ya da hayır ağlamaz olur. Ancak açık uçlu soruda ormanda ailesiyle pikniğe giden çocuk sizce ne hisseder demiştik? Mutludur, sevinçlidir, ilk defa dışarı çıkmıştır, ilk defa ağaçları görmüştür, ilk defa birbirinden farklı ağaçlarla karşılaşmıştır demiştik. Birden fazla düşüncemizi, birden fazla fikrimizi dile getirmiştik. Kapalı uçlu soru ve açık uçlu soru arasındaki fark genel olarak böyledir değerli öğretmenlerim. Açık uçlu soruda bizden birden fazla yanıt istenir. Ancak kapalı uçlu soruda bizden bir cevap istenir. Ve sorunun cevabı sorunun içerisinde saklıdır. Geldik duygusal sorumuza. Duygusal sorumuz iki bin yirmi K P S S'de şıklarda vardı. Ancak çoğu öğretmenimizin işaretleyip de yanlış yaptığı soru tipidir değerli öğretmenlerimiz. Sorumuzun cevabı açık uçlu soru olacaktı. Ancak çoğu öğretmenimiz duygusal soruya gitti. Peki Mustafa Hocam aralarındaki fark ne? Açık uçlu soruda soru tiplerimize bakarsanız hep başkasının ne hissettiğine yönelik sorular sormuşuz. Yani burada bizim ne hissettiğimiz önemli değil. Başkaları ne hissettiği önemli. Ancak duygusal soruda öğretmenin çocuklara sormuş olduğu soruda çocukların kendi içsel durumları önemlidir bizim için. Sen ne hissettin? Benim için başkası önemli değil. Senin ne hissettiğin önemli. Ben buna yönelik sorular sorarım sana. Ve bizim tartışma düzeylerimiz vardı. Bunlardan biri duygusal düzeyde sorulan soru tiplerimiz duygusal sorudur değerli öğretmenlerim. Örnek verelim. Şişirdiğiniz balon patlayınca ne hissettiniz? Yani senin ne hissettiğin bölümün için önemli. Başkası ne hissetmiş benim için önemli değil. Senin balonun, sen şişirdin, sen ne hissettin? Bir diğer sorumuz, Dramada kurt seni kovalayınca sen ne hissettin? Bak, başkası benim için önemli değil. Senin ne hissettiğin benim için önemli. Bir diğer sorumuz, rolünü canlandırdığın kuş ortadan kaybolunca sen ne hissettin? Benim için bu önemli. Başkası önemli değil. Bir diğer sorumuz, hiç çok beğendiğiniz bir yiyecek size sürpriz olarak alındı mı? Bak. Alındıysa senin hissiyatın önemli. Alınmadıysa yine senin hissiyatın önemli. Başkası benim için önemli değil. Duygusal soru ve açık uçlu soru arasındaki farkımız bu değerli öğretmenlerim. Açık uçlu soruda başkasının ne hissettiği önemli. Ancak duygusal soruda kişinin, katılımcının kendi içsel durumu önemli. Bu yüzden kendisinin ne hissettiği önemli değerli öğretmenlerim. Geldik olgusal soruya. Olgusal sorularımız çocuklara drama etkinliğinde yaşadıkları ya da gözledikleri olgularla, olaylarla ilgili sorular sorulur değerli öğretmenlerim. Yani tartışma düzeylerimizden tanımsal düzeyde sorulan soru tiplerimiz bizim olgusal soru tipimiz. Örnek verelim. Drama sırasında diş fırçasına ne sürdünüz? Yani drama sırasındaki canlandırılan bir olayla alakalı soru soruluyor değerli öğretmenlerim. Ya da drama sırasında kostümünüzün rengi neydi? Sarı, mavi, kırmızı neyse ne? Benim için bu önemli olgusal soruda. Hangi renk sabunla banyo yaptınız? Sarı, mavi, yeşil, kırmızı hangisi olursa olsun benim için drama sırasında sen hangi renk sabunla banyo yaptın? Bir diğer sorumuz, suyun sıcak olup olmadığını anlamak için ne yaptınız? Parmağını mı soktun, derece mi koydun, ölçtün mü, ne yaptın? Benim için bu önemli. Benim için dramada senin ne yaptığın önemli. Olgusal sorumuz da böyledir değerli öğretmenlerim. Geldik diğer soru tiplerimize. altı adet soru tipimiz kaldı. Bunlardan birincisi yaratıcı soru. Yaratıcı soru çocukların yaratıcı yeteneklerini yani hayal güçlerini ortaya çıkarmak ve çalışmaya ilgilerini arttırmak için, çocukların düşünmesini sağlamak için, çocukların yaratıcı güçlerini ortaya çıkarmak için sorulan soru tiplerimizdir değerli öğretmenlerim. Örnek verelim, nasıl Mustafa Hocam? Mesela şunu sorabiliriz. Tavşan normalde koşar değil mi? Uçmaz. Ama ben sana şunu sormak istiyorum. Tavşan kuş gibi uçabilseydi neler yapabilirdi? Bana bunları söyle. İşte bu yaratıcı soru örneğidir. Başka, eğer insanın da yüzgeçleri olsa ne olurdu? İnsanın yüzgeci yoktur normalde. Ayakları vardır, kolları vardır. Kanatları da yoktur. Balıkların yüzgeci vardır. İşte balıklardaki yüzgeci insana taksaydık ne olurdu? İşte bu yaratıcı soru örneğidir değerli öğretmenlerim. Eğer itfaiye zamanında gelmese ne olurdu? Demek ki dramada itfaiye zamanında gelmiş ve yangını söndürmüş. Biz böyle düşünelim. İtfaiye zamanında gelmedi. Gelmese ne olurdu?
Bir diğer soru örneğimiz ilk soruyla orantılı paralel. Fil çekirge gibi zıplayabilseydi ne olurdu? Fil normalde zıplayamaz değil mi? Çekirge zıplar. Yürür fil. O zaman filin çekirge gibi zıpladığını düşün ve zıplayabilse ne olurdu? Bana bunu söyle. İşte bunlar yaratıcı soru örnekleridir değerli öğretmenlerim. Her bir örnek önemlidir. Bunları not edin. Yarın bir gün soru bankalarında, denemelerde, hatta Ö S Y M'de de karşınıza çıkar. Bir diğer soru tipimiz tehdit edici olmayan soru. Öğretmenin soru sorma tarzının öğrenciyi, katılımcıyı tehdit edici olmaması gerekir değerli öğretmenlerim. Yani öğretmen sormuş olduğu soru ile meydan okuma gibi yapmamalı. Çocuk pasif kalır. Çocuk kendini güvende hissetmez. Bu yüzden çocuk etkinliğe aktif olarak katılmaz. Örnek verelim. Biraz önce de söylemiştim. Bakalım kim beni iyi dinlemiş, göreceğiz. Bakın bu tehdit edici bir sorudur değerli öğretmenlerim. Sen bu soruyu sorarak çocukların pasif kalmasını sağlıyorsun. Çocuklar kendini güvende hissetmiyor ve etkinliğe aktif, etkin olarak katılamıyorlar. Bu durumu sen engelliyorsun. Bu yüzden bu soru tipi uygun değildir değerli öğretmenlerim. Geldik genel soru ve özel soruya. Karşılaştırmalı olarak gideceğim. Genel soru herhangi bir tartışma düzeyinde sorulacak olan daha özel sorulara, yani daha özel sorulara giriş niteliğindeki sorulardır değerli öğretmenlerim. Sen önce genel soruyu soracaksın, daha sonra özel soruyu soracaksın. Özel sorunun da tanımını yapalım. Soruları karşılaştıracağım çünkü. Genel sorunun hemen ardından sorulur. Bakın ne dedik? Önce genel soru soruluyor, daha sonra özel soru soruluyor. Öğretmenin dikkatleri belirli bir konuda uyarılmış olan çocuklara sorduğu sorulardır. Yani genel sorulara göre daha daraltılmış sorulardır değerli öğretmenlerim. Hemen örnek verelim. bir. Bildiğiniz hayvan isimleri nelerdir? Çocuklar sıralar. Kuş, inek, köpek, kedi, penguen sıraladılar. Özel soruya bakalım. Evde beslenen hayvanlardan kediler, bak özelleştirdik, daralttık. Biraz önce hayvan isimlerini sorduk. Şimdi daha da özelleştirdik. Kediler en çok ne içmekten hoşlanır? Süt diyeceksin. Diğer sorumuza bakalım. Sütünden yararlandığımız hayvanlar hangileridir? Bak biraz önce ne dedik? Hayvan isimlerini sırala. on tane, on beş tane, yirmi tane, kaç tane biliyorsan sırala. Ancak biz bu soruyu daha da daralttık, daha da özelleştirdik. Sütünden yararlandığımız hayvanlar hangileridir dedik. Nelerdir? Keçidir, koyundur, inektir. Böyle cevap verdik değerli öğretmenlerim. Bir diğer sorumuz, bildiğiniz mevsim isimleri nelerdir? Bak dört tane mevsim var. Çocuklar sıralar. Yaz, kış, ilkbahar, sonbahar sıraladılar. Burada özelleştirdik, daralttık. Ne dedik? Hangi mevsimlerde ağaçlar çiçek açar? Ne dersin? Ya ilkbahar dersin ya yaz dersin değerli öğretmenlerim. Mevsimleri sıralamasın. Soruyu daha da özelleştirdik, daha da daralttık. Özel sorumuz ve genel sorumuz da böyleydi. Bir notumuz var.
Genel ve özel sorular zihinde canlandırma düzeyi hariç bu düzey dışındaki tüm tartışma düzeylerinde sorulmaya elverişlidir. Bu konuya değineceğiz değerli öğretmenlerim. Tartışma düzeylerine teker teker değineceğiz. Şimdiden not edin. Genel ve özel sorularımız tanımsal düzeyde, duyuşsal düzeyde, bilişsel düzeyde, yaşantısal düzeyde ve etkinliği geliştirme düzeyinde sorulmak için uygundur. Ancak zihinde canlandırma düzeyinde sorulmaz dedik değerli öğretmenlerim. Bu önemli bir bilgidir. Yarın bir gün K P S S'de gelebilir. Genel soru ve özel sorular hangi tartışma düzeyinde sorulmaya elverişli değildir der. Ya da şu gördüğünüz soru tiplerinden birini öncüllere, şıklara koyar. Der ki yukarıda verilen öncüllerde yer alan sorular hangi düzeyde sorulmaz? Cevabımız zihinde canlandırma düzeyi olacaktır. Böyle bir soru da gelebilir değerli öğretmenlerim. Geldik son soru tiplerimize. Birincil soru ve ikincil soru. Yine ilk önce tanımlarını söyleyeceğim. Daha sonra karşılaştırmalı olarak sorularını inceleyeceğiz değerli öğretmenlerim. Birincil sorularımız drama etkinliğindeki olayı, kavramı, ilke, konu ve değerlerle yakından ya da doğrudan doğruya ilgili sorulardır. Yani birincil sorularımız şunu söylemek istiyor değerli öğretmenlerim. Dramada yaşanan olaylarla ilgili sorulardır. İkinci soruda ise drama etkinliğindeki olay, kavram, ilke, konu ve değerlerle doğrudan ya da yakından ilgili olmayan soru tipleridir. Yani ikincil sorularımızın dramada yaşanan süreçte hiçbir alakası yoktur. Bunu demek istiyor. Hemen sorularımızla örnek verelim değerli öğretmenlerim. Şunu da söyleyeyim sorulara örnek vermeden önce. İkincil sorulara oranla daha önce sorulmalıdır. Hangi soru tiplerimiz? Birincil soruları. Yani öğretmen ilk önce çocuklara birincil soruları sorar. Daha sonra ikincil soruları sorar. Bu da önemli bir bilgi değerli öğretmenlerim. Hemen sorularımızı, örneklerimizi verelim. Drama sırasında bak, dramada yaşanan olayla ilgili bir soru. Drama sırasında yangında ilk olarak ne sonra ne tutuştu? Ağaç tutuştu, ev tutuştu, masa tutuştu, tahta tutuştu, perde tutuştu. Drama sırasında yaşanan olayla ilgili soru soruyor. Ancak ikinci soruda ne demiş? Neler yanar, neler yanmaz. Bak, dramadan uzak değerli öğretmenlerim. Dramayla alakası yok. Nelerin yanıp nelerin yanmadığını sormuş. Bir diğer sorumuza bakalım. Drama sırasında ormanda ilk olarak hangi ağaçlarla karşılaştın? Daha sonra hangi ağaçları sırasıyla gördün? Bak yine drama sırasında yaşanan bir olayla ilgili soru soruyor değerli öğretmenlerim. İkinci soruya bakalım. Hangi ağaçlar olur ormanda ya da hangi ağaçlar ormanda olmaz? Bak yine drama ile alakası yok. Dramadan bahsetmemiş. Canlandırmadan bahsetmemiş.
Sen bana ormanda hangi ağaçların olduğunu ya da hangi ağaçların olmadığını söyle demiş değerli öğretmenlerim. Bunu da anladık değerli öğretmenlerim. on adet soru tipimiz vardı. Hepsini teker teker anlattım değerli öğretmenlerim. Geldi. Artık gelmesi de muhtemel. iki bin yirmi beş K P S S'de gelebilir, iki bin yirmi altıda da gelebilir. Biz artık biliyoruz değerli öğretmenlerim. İnşallah anlattığım bilgiler sizlere fayda sağlamıştır değerli öğretmenlerim. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi çalışmalar. Rabbim yardımcınız olsun değerli öğretmenlerim.